Merhaba arkadaşlar. UmiKids kanalımıza hoş geldiniz. Bugün annem bana Hello Kitty makyajı yapacak. Bu yüz boyası arkadaşlar. Bunun da biz Hello Kitty'nin
Kenarlarını çizeceğiz, belirleyeceğiz.
kenarlarını çizeceğiz.
Bu siyah Edding marka yüz boyası, çocuk yüz boyası. Kırtasiyelerde bulabilirsiniz bunu. Şurada bir tane kulak.
Oh.
Oy. Bir tane de burada bir kulak.
Biraz gıdıklandırıyor.
Tamam. <laughs> Dön bakalım, kulağını görsünler. Sonra bu iki kulağı şöyle birleştiriyoruz. Ondan sonra ne oldu?
Ha! Gıdıklandırdı.
Şimdi burnunda bir yuvarlak olacak şöyle. Burnun içi sarı olacak. Sonra şöyle biraz maske gibi yapacağız bunu. Evet. Bir bak bakalım, görsün arkadaşların. <laughs> Fiyongu kırmızıyla çizelim. Bu da aynı kalemin kırmızısı.
Bu bir yüz boyası deminki gibi arkadaşlar.
Evet. Zararsız değil mi bunlar?
Evet, yüzler için bu zararsız boya.
Hı hı. Şimdi beyaz yüz boyamızı kullanacağız.
Açtım mı? Bu yağ bazlı bir boya arkadaşlar.
Evet. Ver bakalım sürelim.
İçinde mi boyası?
Hı hı. Çizdik ya şimdi. O çizdiğimizin içini, içini komple beyaza boyuyoruz.
Suratını mı? Şuramı bıraktım mı peki?
Evet, oranı bırak. Maske gibi olacak birazcık. Hello Kitty makyajı isteyenler vardı bizden. Şimdi bu makyaj Hello Kitty makyajı isteyen herkesin olsun, tamam mı? Bir de makyajları yaparlarsa eğer bu makyajları bize fotoğraflarını göndersinler, değil mi Mira?
Hı hı.
Biz de bakalım neler yapmışlar, neler öğrenmişler bizden. Bak bakalım karşıya bir. Hmm, evet, benzemeye başladı değil mi Hello Kitty'miz? Dur bakalım.
Bitti bile.
Çok az kaldı. Şimdi burnunu da sarıya boyayalım.
Evet, sarı burnumuz da oldu.
Anne bakabilir miyim?
Bitsin sonra sürpriz. Şimdi kırmızı bir şey de boyayalım.
Ben bakabilir miyim?
Hı.
<laughs> İçine boya bari fiyonun.
Fiyongun içini boyayacağız şimdi. Hareket etmeyelim.
Kırmızıya mı?
Evet. Şimdi bunun üstüne ben birazcık sim koymak istiyorum şöyle. Fiyongun.
Yüzüme mi?
Fiyonga. Minicik.
Yüzüme.
Hı hı.
Yüzüme.
Sadece fiyongun bazı yerlerine sürdüm. Hı, şimdi bıyık yapacağım. Şimdi şöyle kenarlarını yapacağız. Belirginleştiriyorum şimdi yaptığım makyajı. Bu siyah çizgileri çekince çok güzel oluyor. Biraz kaldırabilirsin suratını. Sanki bitti. Dur bakalım. Bakayım bir.
Konukçum.
Hmm. Gözlerinin altını birazcık boş bıraktım. Siz de bırakabilirsiniz. Çok e, sonuna kadar girmeye çalışmayın.
Allah çok gıdıklanmaya çalışıyorum.
Şurada minik beyazlar kalabilir. Ah, gıdıklandı mı?
Yardım yapmadın.
Hı? Orada var. Boyadım. Ya, süper.
Fiyonk gibi olmuş suratında.
Değil mi?
Şöyle bakayım bir.
Oo, süper.
UmiKids kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Eğer beğendilerse bu makyajı ne yapıyorlar? Eğer beğendilerse beğeni butonunu tıklamayı unutmuyorlar, değil mi?
Evet.
O zaman bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Ben bu makyajı çok beğendim. Şimdi Hello Kitty'li bir oyun oynamak gidiyorum arkadaşlar. Görüşürüz.